Vallahi harika yağdı ya. Bugün yağmayacak demiştik ama harika yağdı ya vallahi. Mavi kuşum baksana ne olmuş. Vay vay vay. Kuş dedik ama bu şey <laughs> kartal kartal vallahi. Doğan doğan. Huhu. Harika. Buradan ne kayılır be. Vallahi billahi süper. Şükür Allah'a beş yıldır belki de daha fazladır. İlk defa bu kadar kar güzelce tutmuş duruyor ya. Vallahi billahi. Harika ya. Özlemişiz ya. Vallahi billahi. Huu, harika yağıyor. Süper yağıyor. Evet.